Bitti babuş.
Aha da. Bugün hiç içmedim. Bugün siftah yaptık ya şimdi.
Ama bak.
Kameralıyor bu bizi, bu şey yapıyor bu.
Zoomluyor mu?
Zomluyor bizi.
<laughs>
Ne diyorlardı ona?
Ne diyorlardı ona?
Böyle hani gizli yapıyorlar ya insanı.
Hmm. Neydi o Meral?
Bak dede bak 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 babaanne dedeşe neler aldı bak bak.
Çek çiçeklerini.
Babamın narı da ters geldi. <laughs> Allah dedim bunun da vadesi doldu.
O da mı gitti? Atti.
Allah. Menekşeler. Menekşeler.
Seversiniz.
Menekşeler tazedir.
Ha?
Menekşeler tazedir. Menekşeler güzeldir. Açıyor, açıyor.
Seversiniz onları.
Aa, seviyorum onu.
Ondan aldım ektim zaten.
Açıyor, çok güzel oluyor. Yalnız kuş pezevenkleri alışmazsa <laughs> oraya.
Ha gübreye.
Vallahi billahi.
Niye sigara içiriyor?
Gübreye gelin. Hiç içmemiş bugün istedi. Bir tane.
Çek videoyu da babana yok.
Halan da ne diyor? Halan da ne diyor biliyor musun?
Hı.
Şimdi diyor 4 tane diyor yesin diyor hakkı var diyor.
Kim?
Kuku öyle demiyor mu bugün salak?
Kuku dedi diye mi vereceğim ben sana?
Manyak. Aa. Ha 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 ha.
Ne oldu?
Ya bir git Allah Allah.
Ha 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 ha.
Tıraşlandı.
Uhuhuhu.
Evet.
Uhuhuhu.
Videoyu çek.
Aa, yapma öyle kendini canım.
İborotti, İborotti, Pavarotti, İborotti.
İbrahim amcalar da gelmedi bu hafta.
Onlar 2 hafta. Bir İbo geldi geçen hafta. Bir daha da yok.
O zaman da ben yoktum. Annemle. 2 hafta önüne
Görüşemediniz.
Onun ben bir ara sayacın numaralarını alayım da.
geldim.
Ama bize ne mi lazım ya?
Edeyim ha, gezmediler İbo hani. O kutu sayaçtan.
Ya sanki bilmeyecek o. Haftaya ise öbür ay ikisini kitlemeseydi kitlemiyorum dedi.
Niye bizde de anahtar var ya?
Bana ben kendimi vallahi görmedim ben.
Ali abi bak. Ali abi bak, açık bırakıyorsun kapıyı. Sonra sineklerle Rasputin dans yapıyor. Rasputin, Rasputin, ne Rasputin, Rasputin.
Sabah kalkabilecek miyim Meral?
Valla vaz mı geçtiniz?
Bilmiyorum, kararsız. Sabah git. Kalkar. Kalkmazsam ben giderim bak söyleyeyim. Meral hadi kalk dediğimde kalkacaksın hemen. 10 kere kaldım bunu.
Kalkasın güzel. Eğer kalkabilirsen giydirirsin çocuğu madem sabah çıkacak.
Getiririm ben, merak etme.
Ne gülüm?
Yırtıyorum, merak etme.
Aşkından ölüyorum.
Sesli mi kaydediyor?
Sonu yok biliyorum. Perişan oldum, perişan oldum.
Evlat şarkısını söyle.
Sev beni, sev beni, ya sev ya öldür beni zalim. Seni sevmek için ölmek mi lazım? Kahrından her gece içmek mi lazım? Seni Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah.
Oraya yapacağım, kırmızı ışığın altında içeceğim.
İnsan onu evladı seviyor söyle bak.
Kimler?
Bilmiyorum ki o şarkıyı.
Hep söylüyorsun ya.
Beraber içeceğiz baba oğlu.
He.
Yapacağız cazcı zaman zaman. Periz yok. Kırmızı et de serbest. Doktor dedi ki ne yersen ye.
Her şeyi yiyebilir.
<laughs>
Ye, iç. Serbest.
Fakat merdivenleri çıkışım fark etti. Kur'an çarpsın etti.
Etti mi? Peki o kadar kan.
Bak şimdi bu basamağa rahat çıkıyorum. Benim kata çıkarken ortaya geliyorum, kesiliyordum. Allah dizlerim altı arkası ölüyordum. Kadın da onu dedi. Fıs fısı bile çeksen dedi kâr etmez Şerife. Vallahi abla dedim çekiyorum dedim.
Ama işte o kan yüklediler ya, o iyi geldi.
Aa dedim. Kansızlıktan.
Şimdi o kemoterapide ağrıları kesecek.
İnşallah.
Rahatlaşacaksın.
İnşallah. İnşallah. Bugün şeyden içtim.
Bahara zıpkın gibisin.
Nedir o?
Dikeceksin gene buraları.
Aroinliden içtim. Morfinliden. Benim büyük şey sende değil mi?
Ne?
Hap.
Bende hap yok.
Numune hap sende.
He. Çantama bakayım.
Batan güneş beni de al. Dönmem artık bu yerlere.
Baba hava kararıyor. Sürmüne mi arabaya?
Felek sanki inat etmiş, bütün kastı sevenlere. Kim dedi bana? Karalardaki o şey var ya, mühendis çocuk.
Ha.
Şerif amca diyor. Acık diyor saçlarını diyor şöyle uçlarını bırakacaksın diyor. Biraz şey yapacaksın diyor. Aynı diyor Ferdi Tayfur'sun. Ah oğlum dedim be. Sen
Dedim mi?
Sana dedim bir kahvecilik resmi var dedim, bir getirsem görsen dedim. Paçalar dedim kıvrık.
Yengem bile beni ondan aldı demedin mi? Dedin mi?
<laughs> Paçalar dedim kıvrık. Böyle <laughs> böyle dedim atlet çay tepsisi dedim elimde.
Artık söndür, söndür artık. Tam öksürük geldi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Dur gülüş gülüşten oldu. Çay tepsisi dedim elimde, aradım böyle avare gibi gidiyor. Vallahi billahi diyor, sen film adamsın ya diyor.
Bir de İsmail var muzlarında ya. O kahveci.
Yengem bile dedim beni Ferdi Tayfur'a benziyorum diye aldı.
Bitti mi?
Mabad haftaya.
Ne yaptın?
Şarkının devamı diyor. Haftaya gelirse çekecek gene diyor.
Aha.
İnşallah maşallah.
Ben şimdi sensiz kaldım diyecek.
Haftaya ben kızımı getireceğim, balığa gideceğiz. Tamam.
Tamam. Buradan babama mesaj gönderiyoruz.
Kıyıdan aldım atarız. Amca da gelir. Hepimiz gideriz.
Evet, hepimiz gidelim.
Yaparız çay may bilmem ne, piknik gibi oraya. Allah nasip eder, hava böyle güzel olursa. Anladın mı?
Terledim.
O zaman kadar anneme bir tane şey aldırmayı düşünüyorum. Böyle fotoğraf makinesi. Onu da çekeriz.
Ananı ağlasın dört kollu tabut.
Sil, sil, kapat, sil hemen orayı.
<laughs>